Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Yüksel. Bugün arkadaşlar sizlerle Dead by Daylight'e devam ediyoruz. Biliyorsunuz önceden bir tane anket yapmıştım. %100 geldi. Yani devam etmesini istiyorum geldi. Yani bu videoda düzenlerim öyle bir şey. Karakterimi değiştirdim. Böyle bir şey Jake Park diye birisini aldım. Şöyle leather pants falan bunların hepsini aldım. Bir de şunu bir dakika ya. <laughs> Çok iyi ya. Vallahi ya da ben şunu mu değiştirsem? Bu da çok güzel gözüküyor da. Ama ben şunu değiştireceğim. Evet güzel şu anda. Join a lobby diyelim. Level 1'ız da. Şey yapalım bir. Geliştirelim şunları. Oo güzel. Killer kim abi? Ben vallahi ready'yim. Sadece bir şu kaldı. Blood ve falan her şey tamam. Benim şu Killer'da birkaç şey. Abi aynı şeyi almışız ya. O da Jake Park almış. 2 saattir görmüyorum. Oğlum ya balığa gel. Oğlum bu nasıl bir şeydir? Neyse. Oyunda işte saçmalığı bu abi. Yani iki tane aynı karakterden. Bu imkansız aslında da neyse hadi. Hadi ya doldu ol hadi. Bu sefer arkadaşlar survival'lamaya bakacağım ben. Yani jeneratörleri falan böyle <coughs> repairleyeceğim. Ha, burası nasıl bir yerdir ya? Ha, nasıl bir yere geldim oğlum? Evet, bu adam az çok daha hızlı koşuyor. Oo. O doktor mu?
Koş koş koş. Arkamda işte ya. Hop, geldi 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 geldi. Şunlara biraz bir şey yapalım. Dalga geçelim. Hah, gördüm ben seni. Şöyle. Yani şu anda bildiğin resmen dalga geçiyorum. Abi geldi. <gasps> Takım arkadaşlarım. Gelin ya, gelin ne olur gelin. Takım arkadaşlarım ya. Recover. Ay tipe bak ya. Iiii. Wiggle wiggle. Ya pislik, asma beni, asma ya Allah. Ya hayır ya, bir de dibinde. Hadi hadi çık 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 şundan, çık şundan. Ne olur hadi. Ya dibinde bekliyor bir de ya. Attempt escape. Al bak, benim taktiğimi yaptı ya. Alamayacak hadi. Abi. Gelin ya, kurtarmaya gelin olur. Bak canım bitmek üzere. X'e abanıyorum da bir şey bile olmuyor. Abi bari birisi yardıma gelsin ya. Al işte canım bitti beyler, canım bitti. Mutlu musun sen? Çok güzel. Ay gerizekalı. Ne yaptı ya? Dibimdeydi. O beni kurtarmadı. Gelir sanırsam o killer'dı, bilmiyorum. Abi match result dead. Diş. Leave yapalım hadi. Ya da upgrade ya. Upgrade'den birkaç şey yapalım. Hemen, çünkü videoyu böyle hemen bitirmek istemiyorum. Oğlum bu nasıl bir şeydir ya valla. Çok kötü oynadım oğlum, bu ne? Ama dibimde doğdu abi. Benim balıma yani. Oğlum, bu da dünyanın herhalde en berbat şeyi ya.
Abi bu item find falan diyor oğlum. Hay bak, bana jeneratörle bir şey gerek işte ya. Hep yanlış seçiyorum karakterlere. Şu Bloodweb'de bir şeyler geliştirmek istiyorum ya. Bu ne abi? Abi bu ne? Pardon, Survivors'tan ne kaldı ki oğlum buna ya? Jake Park falan ne oğlum ya? Allah şunu da koyayım ben. Hadi hiç de hızlı koşamıyor ya. Peki şunlar ne? Ben ilk başta şunu mu geliştireyim? Oğlum adam gibi karakter koymamışlar. Ya da ben adam gibi oynamıyorum. Geç şunu şey yapacağım ya. Hadi artık ya, ne yapalım? Ne diyeyim yani. Daha bu da yani toplayıcı bak ben toplayıcı falan istemiyorum oğlum. Ve bu da bayağı iyi koşuyor. Allah oğlum, ben bununla kalacağım ya, ne yapabilirim? Başka çarem yok. İyi. Ha, continue. Tamamdır. Bloodweb'de neler kaldı abi? Tamam. Şimdi join a lobby diyelim tekrardan. Join lobby ready abi. Daha şu Meg Thomas herhalde healer oğlum. Healer da fena değil ha. Hadi bak ya, şu AC Conte de şey yapsa. Ha, çok güzel. İnşallah yine dibinde doğmam abi. Şu killer'ın.
Oğlum ya hadi yüklen. Aa, benim balım abi direkt dibimde doğdu o şey killer daha demin. Ama nasıl bir şeydir ya. Var ya ben direkt saklanacağım. Hiç bir şey yapamayacağım. Ya saklandıktan sonra da bir tane jeneratör falan bulurum. Repairlerim, ondan sonra kaçarım. Da ben kaçma yerini bilmiyorum işte. Sorun da bu. Hoş. Hadi oğlum ya yüklen zaten. Heh, tamam şimdi sanırsam. Oğlum bu nasıl bir şeydir, hadi yüklendi. Heh, tamam. Oo. Nereye geldim? Nereye geldim? Nereye geldim? Çık şuradan. Çık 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 çık. Abi herhalde dünyanın en korkutucu map'i. Olabilir. Vallahi olabilir. Nerede doğdum abi ben? Nerede doğdum abi? Abi manyak. Oh tamam. Killer değil bak. Ben şu... Allah. Geldi. Geldi. Geldi abi. Oğlum bak geldi dibimizde. Ha kaç. Kaç kaç kaç. Haha. Taktiğe gel oğlum. Aa ben nereye girdim? Bak. Heh. Haydi. Hay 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 haydi. Kaç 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 şuradan. Kaçmam gerek. Yanlış yerden abi. Yanlış yerden kaç.
Oğlum. Abi kaçtım diye sevinirken dibimde çıktı. Ya yapma ya. Of. Tırstım lan. Tırstım lan. Tırstım oğlum. Müthiş. Müthiş. Of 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 of. Şşt, bak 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 bak. Dikkatli ol ha. Oğlum şu adam nasıl bıçak atıyor ben bilemiyorum ha. Ha şu Iron Man. Ya ve bu arada ben daha hiç killer olmadım. Al işte. Of abi ya. Of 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 abi hep ölerek geçiyor ya. Da manyak tırstım ha. Baya baya tırstım. Gel bir leave yapalım. Şimdi arkadaşlar bir dakika turda killer olurum herhalde. Çünkü cidden çok kötü oynadım. Killer olarak umarım daha iyi oynarım. Şimdilik görüşürüz.